Geldi. Şimdi değerli izleyenler, kendinizi lütfen sıkı durun. Sizden rica ediyorum, ekrana küfür, belden aşağı küfürler yapılmasın. İnsanların inançlarına küfür yapılmasın. Yani bir imam alçaklık yapıyor diye lütfen Müslüman olanlara hakaretvari bir yorumda bulunmayın. Onu rica ediyorum ben. AKP imamlarıyla ilgili bir haber. Ben sürekli AKP imamları dediğim için beni eleştirenler var. Beni izleyen din adamları var biliyorum. Hocalar var ve beni bizzat tanıyanlar ben bazen mesaj atıyor, arıyorlar, konuşuyoruz falan. Bu konuları gündeme getirdiğim zaman mutlaka yayınlardan sonra hocalar benimle diyaloğa geçiyor, yazıyorlar. Tabii hakaret küfür de eden var ama genellikle üsluplarını koruyorlar. Ne yalan söyleyeyim. Kimisi de diyor ya işte biz Diyanette bağlı bir camide çalışıyoruz ama bizim suçumuz ne, ne yapalım falan diye. Şimdi arkadaşlar diyecek ki ne ya Rümeysa üzerini giyin, kapıyı aç, ne demek bu başlık ne demek yani falan. Ben size o zaman hikayeyi anlatayım. Hepsini anlatmayayım.